Merhaba sevgili çocuklar, Dolu Dolu Ders kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde çarpma işlemi ile ilgili problemleri çözeceğiz. Daha önceki dersimizde de çarpma işlemi nasıl yapılırı öğrenmiştik. Öğrendiğimiz bu bilgileri şimdi kullanabiliriz. Bu bilgileri uygulamaya hazır mıyız çocuklar? O halde gelsin ilk sorumuz. Bir kasada otuz elma varsa dokuz kasada kaç elma olur? Evet çocuklar, problemleri çözmeden önce verilenler ve isteneni tespit etmeliyiz. Bunu yaptıktan sonra sorumuzu çözmeliyiz. O halde problemimizdeki verilen ve isteneni hadi birlikte bulalım. Sorumuza bakıyorum. Ne diyor? Bir kasada otuz elma varsa, yani burada hangi bilgiyi vermiş? Bir kasada otuz elma olduğu bilgisini bize vermiş. Evet, diğer bir bilgimiz ne? Elimizde dokuz kasa varmış. Hemen bunları verilenler kısmına yazalım. Verilen bilgimizi yazdık. Bir kasada otuz elma olduğu bilgisini yazdık ve elimizde de dokuz kasa olduğunu yazdık. İstenen ne? Evet, bu kasalarda kaç elma olduğu bilgisini bizden istiyor. Onu da hemen yazalım. Evet, verilen ve isteneni yazdıktan sonra çözüm aşamasına geçebiliriz. Şimdi elimizde kaç kasa varmış? dokuz kasa varmış. Hemen şuraya dokuz tane temsili kasa çiziyorum. Her birinde kaç elma vardı? otuz. İçlerine hemen otuzu yazıyorum. Evet çocuklar, bu kasalardaki bütün elmaların sayısını bulabilmek için ne yaparız? otuz, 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 bütün otuzları toplarız. Bu şekilde de buluruz. Ancak bu şekilde işlemimiz uzun sürer. Bunun yerine ne yapıyorduk? Toplama işleminin kısa yolu olan çarpmayı kullanıyorduk. O zaman ne yapacağız? otuzu dokuzla çarpacağız. Böylelikle işlemimizi kısaltmış oluyoruz. Çarpma işleminde ne yapıyorduk? Önce birler basamağıyla sayımızı çarpıyorduk. Sonra onlar basamağıyla çarpıyorduk. Evet, dokuz kere sıfır. dokuz kere sıfır ne yapar? sıfır. Çünkü sıfır neydi? Yutan sayıydı. Kendisiyle çarpılan bütün sayıların sonucu ne olur? sıfır.
dokuz kere üç yirmi yedi. Evet, yirmi yediyi de hemen sıfırın yanına yazıyoruz. Bulduğumuz sonuç neymiş? iki yüz yetmiş. Yani bu dokuz kasanın içerisinde toplam iki yüz yetmiş elmamız varmış. Evet çocuklar, cevabımızı bulduk. Gelsin yeni sorumuz. Çocuklar, yeni sorumuz geldi. Ne diyor? Saatte seksen kilometre hızla giden bir araba beş saat yol gidiyor. Bu araba kaç kilometre yol gitmiştir? Ne yapıyorduk? Önce verilenler ve istenenleri tespit ediyorduk. Bunu yaptıktan sonra da çözüm aşamasına geçiyoruz. Hadi önce verilenler ve istenenleri bulalım. Şimdi bu problemimizde otomobilin saatte seksen kilometre hızla gittiğini bize vermiş. Daha sonra bu otomobilin beş saat yol gittiğini bilgisini bize vermiş. Hemen bu bilgileri verilenler kısmına yazıyoruz. Evet, verilenler kısmına yazdık. seksen kilometre hızla gidiyor ve beş saat yol alıyor. Peki istenen nedir? Okuyoruz sorunun devamını. Bu araba kaç kilometre yol gitmiş? Yani toplam gittiği yolu bulmamız isteniyor. Hemen bunu da yazalım istenenler kısmına. Evet, istenenler kısmına da kaç kilometre yol gitmiş diye yazdık. Şimdi çözüm kısmına geçelim. Evet, çözüm kısmında şöyle bir arabamız olsun. Güzel bir araba çizdim. Ve yolumuz olsun. Dümdüz bir yol olsun. Bu arabamız ne yapıyor? seksen kilometre hızla gidiyor. Evet, bir saatte buraya varsın. Burası ne olsun? seksen kilometre olsun. bir saat sonucunda şu yol seksen kilometre. Bir saat sonra ne yapacak? Bir seksen kilometre daha gidecek. Yani iki saat oldu. Bir saat sonra ne yapacak? Bir seksen kilometre daha gidecek. Bir saat sonra bir seksen kilometre daha gidecek. Ve bir saat sonra da bir seksen kilometre daha giderek arabamız bu noktaya varmış olacak. Bunu ne yapabiliriz? seksenlerin hepsini toplayarak da bulabiliriz. Ama ne yapıyorduk? Toplamayı uzun uzun yapmıyoruz. Toplama yerine kısa yoldan çarpma yapıyoruz. Yani seksen ile beşi çarpıyoruz.
beş kere sıfır sıfır. Az önce de söylemiştik, sıfır yutan elemandı. beş kere sekiz kırk. kırkı da ne yapıyoruz? sıfırın yanına yazıyoruz. Ve aracımızın kaç kilometre yol gittiğini ne yaptık? Bulduk. dört yüz kilometre. Evet, bu sorumuzu da çözdük. O halde gelsin üçüncü sorumuz. Evet çocuklar, yeni sorumuz geldi. Ne diyor yeni sorumuzda? Bir binada on dört kat ve her katta beş daire vardır. Bu binada toplam kaç daire vardır? Hadi öncelikle verilenler ve istenenleri bulalım. Bir binada on dört kat. Evet, bu binanın on dört katlı olduğunu görüyoruz. Sonra ne diyor? Her katta beş daire. Evet, her katta da ne varmış? beş daire. Bu iki bilgiyi bize vermiş. Peki karşılığında ne istemiş? Bu binada toplam kaç daire olduğu bilgisini de istemiş. Hemen bunları yerlerine yazalım. Evet, bilgilerimizi yazdık yerine. Şimdi de çözüm aşamasına geçelim. Şimdi çocuklar şöyle düşünün. Bir bina düşünün. Şöyle bir bina çizelim. Ve on dört katlı bir bina olsun. Şöyle binamızı çiziyoruz. Ve her katta da beş tane daire olduğunu düşünün. Bu her katta var. Her katta beş daire. Bu bu şekilde yukarıya doğru devam ediyor. O zaman ne yapacağız? on dört tane beşi toplayacağız. Bu şekilde uzun uzun yapmaktansa ne yapıyoruz? on dört ile beşi çarpıyoruz. on dört çarpı beş. Ne yapıyorduk? Birler basamağından başlıyoruz önce. beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı. Elde var neydi? iki. beş kere bir beş. iki de elde yedi. Evet, bu binamızda toplam yetmiş daire varmış. Bu sorumuzu da çözdük. Hadi gelsin yeni sorumuz. Evet çocuklar, yeni sorumuz da geldi. Ne diyor? elli dört sayısının altı katının yirmi sekiz eksiği kaçtır? Burada ne yapıyorduk? Önce verilen ve isteneni tespit ediyorduk. Hadi şimdi verilen ve isteneni de birlikte tespit edelim. Evet, soruyu okuduğumuzda ne diyor? elli dört sayısı. Elimizde bir elli dört sayısı var. Ve ne diyor devamında? altı katının yirmi sekiz eksiği. Evet, bu bilgiyi de bize vermiş. Hemen bunları yerine yazalım.
Peki istenen ne? Bu işlemin sonucunda yeni sayımız kaç olur? Evet, oluşan yeni sayımızı bizden istiyor. Bu bilgiler ışığında işlemimizi yapalım. Şimdi ne diyor? elli dört sayısının altı katı. Çocuklar, daha önce de söylemiştim. Katı ifadesi çarpma işleminde kullanılıyor. O zaman ne yapacağız? elli dördü altı ile çarpacağız. altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere beş otuz, üç de elde vardı. otuz üç. Bu sayının diyor devamında yirmi sekiz eksiği dediği için üç yüz otuz altıdan da ne yapacağız? yirmi sekizi çıkaracağız. Evet çocuklar, burada da çıkarma işlemi kurallarını uyguluyoruz. altıdan sekiz çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. bir onluk alıyoruz. Burada bir onluk verdiği için burada kalan sayı iki. Al, burası da bir onluk aldığı için burası artık ne oldu? on altı. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz kalır. ikiden iki çıkarsa sıfır ve üçü ne yapıyoruz? Aşağı indiriyoruz. Bulduğumuz sonuç üç yüz sekiz. Şimdi de beşinci sorumuz gelsin bakalım. Yeni sorumuz da geldi. Ne diyor? Fatma dokuz yaşındadır. Ahmet'in yaşı Fatma'nın yaşının beş fazlasının dört katıdır. Buna göre Ahmet'in yaşı kaçtır? Ne yapıyorduk çocuklar? Verilenler ve istenenleri önce tespit ediyorduk. Hadi birlikte verilen ve isteneni tespit edelim. Fatma dokuz yaşındadır. Evet, Fatma'nın dokuz yaşında olduğu bilgisini bize ne yapmış? Vermiş. Sonra Ahmet'in yaşı demiş. Fatma'nın yaşının beş fazlasının dört katı olduğu bilgisini bize vermiş. İstenen ne peki? Ahmet'in yaşı isteniyor. Evet, Ahmet'in yaşı. Bunları hemen yazalım. Şimdi çözüm aşamasına geçelim. Fatma'nın yaşını biliyoruz. Fakat Ahmet'in yaşını bilmiyoruz. Ahmet'in yaşını bulabilmemiz için de burada bize bir takım bilgiler vermiş.
Fatma'nın yaşından yola çıkarak Ahmet'in yaşını bulacağız. Şimdi Fatma'nın yaşı kaçtı? dokuz. Ahmet'in yaşı ise onun beş fazlasıymış. beş fazlasının dört katı. Yani önce ne yapacağız? beş fazlasını alacağız. dokuzun beş fazlası ne yapar? Yani beş fazlası demek toplama işlemi yapacağımız anlamına gelir. dokuz, beş daha on dört. Peki on dördün devamında ne diyor? dört katı diyor. Katı derken ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. O zaman ne yapıyoruz? on dördü dört ile çarpıyoruz. on dört çarpı dört ne yapar? dört kere dört on altı. Elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş. Demek ki Ahmet'in yaşı neymiş? elli altıymış. Evet, bu sorumuzu da çözdük. Gelsin bir diğer sorumuz. Evet, bu soruda da ne diyor? Bir manav beş liradan yirmi sekiz kilo elma, yedi liradan otuz beş kilo armut satmıştır. Bu manav günün sonunda kaç lira kazanmıştır? Ne yapıyorduk? Önce verilen ve isteneni buluyorduk. Hadi birlikte bulalım. Ne diyor? Bir manav beş liradan yirmi sekiz kilo elma. Evet, burada şu bilgiyi bize vermiş. beş liradan yirmi sekiz kilo elma, yedi liradan otuz beş kilo armut sattığı bilgisini bize vermiş. Peki bizden ne istiyor bunun sonucunda? Yani ne diyor? Günün sonunda da kaç lira kazanmıştır diyor. Hadi bu bilgileri önce yazalım, sonra da çözelim. Evet, verilen ve isteneni bu şekilde yazdık. Şimdi çözüm aşamasına geçelim. Şimdi beş liradan yirmi sekiz kilo dediğine göre önce bunu bulacağız. Yani yirmi sekizde beşi çarpacağız. yirmi sekiz çarpı beş. sekiz kere beş kırk. kırkın sıfırı elde var dört. beş kere iki on. dört de elde on dört. Evet, yüz kırk liraya elmayı satmış. Şimdi de armutları bulalım. Armutlar da neydi? otuz beş kilo satmıştı. Kilosu ne kadardı? yedi liraydı. otuz beş çarpı yedi. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere üç yirmi bir. üç de elde yirmi dört. iki yüz kırk beş. Ne yapıyoruz? Ne kadar kazandığını bulabilmek için elmadan kazandığı ve armuttan kazandığını topluyoruz. Yani yüz kırk ile iki yüz kırk beşi Topluyoruz. beş sıfır daha beş, dört dört daha sekiz, iki bir daha üç. Evet, bu manav bu satışından üç yüz seksen beş T L kazanmıştır. Evet çocuklar, çarpma işlemi ile ilgili birbirinden farklı problemler çözdük. Sizler de problemleri çözerken verilen ve istenenleri önce tespit ederseniz çözüm kısmını çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzdan arkadaşlarınızın da yararlanmasını istiyorsanız gruplarınızda paylaşın. Yeni ders videomuzda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.